Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü video biraz pozitif bir video olacak. Yani öyle depresif bir moddaysanız ve bu modda devam etmek istiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kitap okumaya başladım. Onun da kesitini koyacağım. Şöyle bir yazıya karşılaştım. Hayatınızı ancak düşüncelerinizi değiştirmeye istekli ve hazır olduğunuzda değiştirebilirsiniz. Şimdi eğer bir depresif moddaysanız, bir melankolik bir dönemden geçiyorsanız, bu moddan çıkmak istiyorsanız ya da bunun aksine bir yönde ilerlemek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Güzel sohbet tadında tecrübelerimi, bilgilerimi paylaştığım güzel bir video olacak umarım. O yüzden şimdi çayınızı, kahvenizi, artık ne istiyorsanız pozisyonunuzu düzeltip biraz algınızı değiştirip burada olmanızı istiyorum. Ben de çayımı kahvemi aldım şükür. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz bir depresif bir sürece girdiğimizde, depresif bir moda büründüğümüzde veya hayatımızda sakin bir döneme girdiğimizde genelde aynı şeyleri yapıyoruz. Bu videonun başlığından da gördüğünüz gibi eğer bu moddan çıkmak için bir adımda bulunmak istiyorsanız yeni şeyler denemek bence benim deneyimlerim ve kendi tecrübelerimce en doğru ve basit yollardan bir tanesi. Şunu eklemek istiyorum. Önce aklıma bir bilgi geldi, unutmadan onu paylaşayım. Spor yapmak depresyondan çıkmaya çalışan bireyler için %30 oranında çok daha başarılı bir süreç yürütüyormuş. Bir bilimsel araştırmaya denk gelmiştim videolarda. Spor yapan bireyler depresyondan çıkma oranları, daha kısa sürede çıkma oranları %30 daha fazla. Haberiniz olsun. Yani bu moddan çıkmak için en basit adımlarından bir tanesi koşmak, yürümek, herhangi bir spor yapmak. Mümkünse bunu farklı yerlerde de yapmak, farklı yerler görmek. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Şimdi rutinden kaçmak aslında algıyı yıkmak demek. Yani bir konfor alanınızdan çıktığınızı düşünün. Farklı bir yola, farklı bir deneyime girdiğinizi düşünün. Farklı bir deneyimle karşı karşıya kaldığınızı hayal edin. Farklı şeyler denediğinizi farz edin. Bu sayede siz siz olmuyorsunuz. Farklı bir kişi oluyorsunuz, farklı tecrübeler ediniyorsunuz, farklı yollara giriyorsunuz, farklı şeyler görüyorsunuz, farklı şeyler düşünüyorsunuz, farklı şeyler hissediyorsunuz. Bu yüzden depresyondan çıkmanın en temel adımlarından bir tanesi veya depresyon demeyeyim tam olarak. Çünkü depresyon bir süre sonra artık yaşam tarzı haline geliyor. Melankolik bir hayat felsefesi haline dönüyor bir dönemde. Hayatın tamamı için değil. Bu yüzden yeni şeyler denemek bu noktada en etkili yöntem sanırım. Bir olayla karşılaştığınızı hayal edin. Bir moda düştüğünüzü düşünün. Veya kendi döneminizden, kendi yaşadığınız bir dönemle bunu kıyaslayın. Bir şeyler yaşıyorsunuz, bir sorunlar yaşıyorsunuz. Tamam, eyvallah, güzel, her şey yolunda. Kötü bir döneme giriyorsunuz, bir kayıp yaşıyorsunuz, bir hayal kırıklığıyla karşılaşıyorsunuz. Bunu hissetmek gerçekten çok önemli. Bundan kaçmamak.
Ne bileyim, evden çıkmamak olur, dizi film izlemek olur bir süre. Bir süre gerçekten bunu içselleştirmek, bunu kabul etmek çok büyük bir adım. Fakat bundan sonra eğer aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsanız veya hayatınıza bir yenilik katmıyorsanız veya depresyondayken de yaptıklarınızı normal hayatınızda da yapmaya devam ediyorsanız büyük ihtimalle biraz melankolik bir döneme girdiniz demektir. Bundan çıkmak için de yeni şeyler denemek çok önemli. Şimdi ne olabilir bu? Veya ne önerebilirsin Halit bize derseniz şunu söyleyeyim. Siz ne yapabilirsiniz? Sonuçta burada ben kendim için konuşayım. Ben çıkıp koşabilirim. Zaman ve imkana bağlı olarak vücut geliştirme yapabilirim. Aynı şekilde boks yapabilirim. Aynı şekilde arkadaşlarımla halı sahaya gidebilirim. Yüzmeye de gidebilirim yaz gelsin veya herhangi bir yere abonelik alayım. Biraz zaman meselesi. Siz ne yapabilirsiniz? Sporla ilgili bahsettim. Mesela nedir? Şu an bir enstrüman aleti çalmayı öğrenmek için kendimi yoğunlaştırdım. Aynı zamanda kitap okumayı biraz hayatımda bir hobi, alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Siz ne yapabilirsiniz asıl? Sizin çevrenizde en uygun, en çabuk harekete geçebileceğiniz aktivite sizin için ne olabilir farklı? Bahçeniz var mı? Alın abi bir tane pazardan fidan dikin. Toprakla haşır neşir olmak, toprağın kokusunu koklamak, doğayla baş başa olmak çok ilginç ve birçok insan buna hasret duyuyor. Korona döneminde birçok insan bu dünyaya girdi ve çıkamadı. Karavan serüvenleri yine aynı şekilde. Yani asıl önemli olan siz ne yapabilirsiniz? Belki bir çatınız vardır, çatı katınızda müsait alanınız vardır. Çıkarsınız orada kitap okursunuz, kendinize bir köşe edinirsiniz. Belki onlardan hiçbiri yoktur. Ayakkabınız vardır dışarı çıkacak. Kundura değilse, böyle rahatsız edici bir ayakkabı değilse veya böyleyse de bir ayakkabı temin edin kendinize. Koşun abi. Bir şey söyleyeyim mi? Koşmak kadar güzel bir şey yok biliyor musunuz? Ama böyle biraz pervasız bir koşudan bahsetmiyorum. Düşük tempolu, etrafı görebileceğiniz, mümkünse güzel hava alabileceğiniz. Çıkın koşun abi, ne olabilir? Ne yani? Neyle karşılaşabilirsiniz? Ne sizi küçük düşürebilir, bundan itebilir, alıkoyabilir. Yani ben şu an Hatay'dayım. İzmir'deyken, kendi muhitimdeyken yaptığım ve çok keyif aldığım bir eylem, aktiviteydi. Futbol bir nevi, futbolda yine aynı şekilde güzel bir arkadaş ortamınız varsa, maçtan sonra birbirinize saldırmıyorsanız yine futbol da yapılabilir. Yani mümkünse size katkısı olabilecek şeyleri de tercih edin ki zaman kaybetmeyesiniz. Yeni şeyler deneyelim derken bir zaman kaybında bulunmayasınız. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek, bir paranızı biriktirin abi. Gerçekten bir paranızı biriktirin ama böyle sizin hoşunuza giden ne varsa onu çalmak için çabalayın ki onu öğrenmek de zor bir süreç. Ben bunu deneyimledim. Güzel bir video da gelecek birkaç aya. <laughs> Şu an değil de.
O bile zor yani. Yeni bir şey öğrenmek, yani sırf keyif almıyorsunuz. Keyif onu öğrendikten sonra oluyor. O yüzden bir şeyi yaparken keyif almanız çok önemli. Ve bu yeni uygulamaya başlayacağınız hobiler, deneyimler, aktiviteler, alışkanlıklar kolay başlanabilir şeyler olmalı ki hemen harekete geçin. Bu videoyu kapatınca hemen harekete gidebileceğiniz bir şey yaparsanız o an değiştiniz demektir. Bir saat önceden farklı birisin demektir. Çok basit. Genel olarak bu noktada bir profesyonelden de yardım alabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan da yardım alabilirsiniz. Asıl olay deney ve gözlem aslında bir noktada. Nedir bu deney ve gözlem? Bir şey yapıyorsun ya abi. Keyif alıyorsun. Tamam, bitti. Keyif almıyorsun. He, bu benim için değil. Ayır onu. Ayır onu hemen. Deniyorsun, görüyorsun. Deniyorsun, görüyorsun. Ne olabilir ki yani? Ne kaybedebilirsin ki bu noktada? Biraz zaman kaybedersin, birçok şey öğrenirsin ama. Farklı bir bakış açısı öğrenirsin. Farklı bir deneyim öğrenirsin. Öğrendiğin şeyi farklı bir alanda kullanabilecek bir mantalite edinirsin. Bu noktada yeni şeyler deneyerek zaman kaybetmek çok sığ bir bakış açısı. Böyle düşünmeyin kesinlikle. Bu modernize ettiğimiz biraz ütopyasını kurduğumuz Avrupa ülkelerinde işte çocukları küçükken işte hobilerini gözlemliyorlar. Acaba neye ilgisi var, ne yapıyor, ne ediyor? Süper yüksekte gördüğümüz bazı ülkelerde böyle konuştuğumuz, öğretmenlerimizin bize övdüğü ülkelerde bunları çok küçük yaşlarda yaptırıyorlar. Büyürken daha onların hayatları belli oluyor yani aslında. Ne yapıp ne edecekleri, hobileri, yaşam tarzları, bir noktada stilleri bile belli oluyor yani. Kişilikleri bile belli oluyor. Biz ülke olarak bir noktada buradan belki biraz geri kalmış olabiliriz büyük bir kesim olarak. Ama teknolojinin de yaygınlaşmasıyla birlikte, bilinç seviyesinin, farkındalığın artmasıyla birlikte bu noktada biraz artık bize kalıyor iş, bize bakıyor iş diyebilirim. O yüzden lütfen yeni şeyler denemekten kaçınmayın. Deniyorsun, gözlemliyorsun. Deniyorsun, gözlemliyorsun. Seviyorum, sevmiyorum. Bu işi sevdim, haz aldım. Belki bu işe yürüyeceksin. Bu işle hayatını kuracaksın, çalışacaksın. Bir insanın kendinde bir işi sevebildiğini görmek, bunu devamlı yapabileceğini keşfetmek en büyük kazanım. Bir işi benimserseniz, severseniz, ömür boyu yapabilirseniz buna göre hayatınızı da kurabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Yatırımınızı da bu iş üzerinden yaparsınız, planlarsınız. Çünkü seviyorsun. X bir yerden ayrılırsın, X bir projeyi bırakırsın, Y bir projeye başlarsın. Çünkü sen o işi seviyorsun ve o işten devam edeceksin. Kazanımların belli, kayıpların belli az çok. Çünkü seviyorsun, biliyorsun, işi biliyorsun. Niye biliyorsun? Çünkü seviyorsun. Sevdiğin için çok araştırıyorsun. Çok araştırdığın için çok biliyorsun. O yüzden sevebileceğimiz bir şeyler bulmak, araştırmak, edinmek bu noktada çok önemli.
Bunu paylaşmak istedim. Bunu unutmayın ki az önce de söylediğim gibi gerçekten düşünce yapınızı ve kendinizi değişmek istediğinizde programladığınızda aslında bu kapılar açılıyor. Ben melankolik bir şekilde devam etmek istiyorum. Hayatımı üzgün bir şekilde geçirip böyle yaşamaktan memnunum, böyle yaşamaktan keyif alıyorum diyorsanız saygı duyuyorum. Ama az önce de okuduğum gibi hayatınızı ancak düşüncelerinizi ve isteklerinizi değiştirmeye hazır olduğunuzda değiştirebilirsiniz. Bunu lütfen unutmayın, bunu lütfen içselleştirin, bunu lütfen düşünün. Düşünmekten kaçmayalım. Düşünmek için çok az da olsa lütfen vakit ayıralım. 5 dakika, 10 dakika bir doğa yürüyüşü olur. Ne bileyim bir sarma sarmak olur. Müziksiz ama. Baş başa. X bir eylem olur. Fark etmez. Düşünmeye vakit ayırdıkça, yeni şeyler deneyip gözlemledikçe değişmeye başlıyoruz. İçinde bulunduğumuz durumu değiştirmeye başlıyoruz. Kendimizle konuştukça sorunlarımızı, eksiklerimizi, hatalarımızı gözlemlemeye başlıyoruz. Bu noktada kendinize yetmiyorsanız bir profesyonelden destek alın. İşi ehline bırakın. Bu noktada herkese başarılar diliyorum. Yine konuşabilirsiniz. Yorumlar olur, sayfa olur, bilmiyorum. Nerede görürseniz, nerede denk gelirseniz. Kendi arkadaşlarınızla olur. Konuşup kendinizi, çevrenizi, eylemlerinizi gözlemeyi, değerlendirmeyi unutmayın. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.